Herkese merhabalar. aconplus İşletme Hastanesi ile haftanın gündemine hoş geldiniz. Haftanın gündemine dair yorumları aktarıyor olacağız sizinle bugün. Koronavirüsle mücadele kapsamında istihdamın korunması için getirilen işten çıkarma yasağı 3 ay daha uzatılıyor. İşten çıkarma yasağı yani 17 Ekim'e kadar uzayacak. Koronavirüs salgınında çalışanların olumsuz etkilenmesini en aza indirgemek için 17 Nisan tarihinde firmalara 3 ay boyunca işten çıkarma yasağı getirilmişti bildiğiniz üzere. Yasak normalde 17 Temmuz'a kadar devam edecekti. 3 aylık uzatma ile birlikte yasak 17 Ekim'e kadar artık uzatılmış oldu. Şimdi Yönetim Danışmanları Derneği Başkanı Sayın Sinan Gültekin değerli yorumlarını katacak bu konuya. Merhaba Sinan Bey, söz sizde, hoş geldiniz.
Covid tsunamisi kavramı özellikle benim kullanmış olduğum bir kavram. Neden Covid sonrası tsunami diye bir kavram kullanıyorum? Önce bunu bir izah etmek istiyorum. Covid'le beraber başlayan süreçte zaten firmalar ciddi anlamda bir katma değer üretme konusunda ciddi sıkıntıya girdiler. Bununla beraber gelirleri azalan işletmeler istihdama olan etki enflasyona, enflasyonla beraber faizlere derken ülke ekonomisinde ciddi anlamda bir sıkıntı oluşturacağı noktada da işten çıkışları durdurmak adına da bir karar aldı. En az 3 ay süreyle işten çıkışları da devletimiz yasaklamıştı. Şimdi 1 Haziran'la beraber bir normalleşme sürecine girmeye başladık. İşletmeler de faaliyetlerine başladılar. Fakat işletmeler faaliyetlerine başlamasına rağmen siz arzı ne kadar yükseltirseniz yükseltin, eğer talep yoksa ki şu anda sektör anlamda sıkıntı yaşayan konaklama, otel ve turizmcilik, yeme içme sektörü, ulaşım dediğiniz zaman talepteki daralma devam ediyor. Ama daha büyük bir risk var. Giderler aynen devam ediyor firmalarda. Kiralar devam ediyor, personel maaşları devam ediyor. Bütün bunlara baktığımız zaman da yerini ve işini açan bütün işletmeler ve işverenler daha fazla borçlanmaya başlayacaklar. Daha fazla da risk almaya başlayacaklar. Geliri olmayan ve gideri karşılamayan şirketler borçlanmaya bağlı daha büyük sıkıntılarla karşı karşıya kalacaklar. Bunun sonucu olarak da ciddi anlamda bir işten çıkışlar ve buna bağlı tetikleyici birçok çarpan etkisiyle ekonomik sıkıntı oluşacağını şahsen öngörüyor ve bununla ilgili de devletin ciddi teşvik ve desteklerle tedbir almasını bekliyorduk. Ülkenin gerçekliğine baktığımız zaman Türkiye'deki işletmelerin %99.77'si KOBİ'lerden oluşuyor.
Ve bu KOBİ'ler bu krizden en fazla etkilenen şirketler. Toplam istihdamın da %78'ini sağlıyor bu KOBİ'lerimiz. Ama katma değerin %55'ini sağlıyor. Toplam satışların %65'i, toplam yatırımların da %50'sine sahip. İhracatın da %60'ını meydana getiriyor bu KOBİ'ler. Kriz sürecinde baktığımız zaman şunu görüyoruz. Krizden etkilenen işletmelerin sayısı toplam işletmelerin en az %80'i. O zaman Türkiye'deki Covid sonrası tsunami'den etkilenecek olan şirketlerin sayısı %80'den daha fazla olacak. Ve yaratılan katma değer açısından da sektörü, ülkeyi ve işletmeleri değerlendirdiğimiz zaman seyahat sektörü yaklaşık %63, otel ve konaklama sektörü %60'larda, tekstil %35-40'lar arası, kültür hizmetleri dediğimiz zaman %35'lerde. Bu kadar ciddi bir katma değerde düşüş meydana gelecek ve bu beklentiye bağlı istihdamda da bunun çok ciddi yansımaları olacaktı. Ortalama otel ve turizm sektöründe 800 bin kadar insan işsiz kalacağı, ulaşım sektörü ve diğer sektörlere baktığımız zaman da neredeyse 2 milyona yakın daha yeni işsizin piyasada olacağını öngörüyordu uzmanlar. Bu kadar işsizliğin tetikleyeceği bir negatif ekonomi ve bunun da tsunami benzerliğiyle çok daha yıkıcı olacağı kesindi. Ama şükürler olsun ki devletimiz şu anda işten çıkışları bir 3 ay daha zorunlu olarak durdurdu. Ama teşvik ve desteklerine devam edeceğini duyurdu. Yeterli mi? Bence yeterli değil. Ama en azından bir 3 ay daha hayatta kalma, yaşama ve hayata tutunmak adına şirketler bir güç daha bulmuş olacak diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Sinan Bey, ağzınıza sağlık. Aktarımlarınız için çok teşekkürler. Bir sonraki aconplus haftanın gündeminin yorumunda tekrar görüşmek üzere. Herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.